Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere bağırsaklarınızı harika bir şekilde çalıştırarak hazımsızlığınızı kökünden çözecek, aynı zamanda hemoroid probleminiz var ise buna çare olacak. Bunun yanı sıra da özellikle karın ve bel bölgenizde ciddi anlamda incelme sağlayacak bir tarifle geldim arkadaşlar. Tarifimizin faydaları o kadar fazla ki sizler bunu yediğiniz takdirde kabızlığınızı kökünden çözeceksiniz. Çünkü içerisinde öyle mucizevi şeyler kullanacağız ki bağırsaklarınızın anında boşalmasını sağlayacak, kolonlarınızı temizleyecek, aynı zamanda da sağlıklı bir şekilde, daha dinç bir şekilde yaşamınızı devam etmenizi sağlayacak arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyerek videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa sorularınız yorum kısmına bırakmayı veyahut da beni Instagram'dan takip ederek DM yoluyla bana ulaşmayı unutmayın. Bu tarifimi uygularken eğer ki yanına diyet yapmak isterseniz her zamanki gibi beni Instagram'dan takip ederek öne çıkanlar kısmına sabitlediğim diyetlerimden, detokslarımdan faydalanabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle malzeme olarak bir adet şu şekilde bir probiyotik yoğurt kullanacağız. İsterseniz evde de kendiniz hazırlayabilirsiniz probiyotik yoğurdunuzu. Ben bu şekilde Activia kullanacağım. Bir paket probiyotik yoğurdumuzu kasemizin içerisine aktarıyoruz. Evet. Ardından arkadaşlar içerisine şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Evet. Zeytinyağımızı ekledikten sonra arkadaşlar içerisine bir de şu şekilde öğüttüğüm keten tohumundan bir tatlı kaşığı kadar ekliyoruz. Son olarak bir malzememiz daha var ki o da arkadaşlar tarçın. Bir çay kaşığının silme olacak şekilde bir çay kaşığı da tarçın ekliyoruz. Ve ardından karışımımızı güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Tamamen karıştırın, aksi takdirde bir tık zeytinyağı mide bulantısı yapabilir. Hepsini karıştırdığınız takdirde gerçekten yediğiniz takdirde çok rahatlayacaksınız. Keten tohumunu öğütülmüş kullanmamız burada hazımsızlığımızı çok kolaylaştıracağı için keten tohumunu öncelikle muhakkak güzel bir şekilde dövün arkadaşlar. Bir havandan yardım alabilirsiniz, bir robottan yardım alabilirsiniz. Dövdüğünüz takdirde biraz daha toz kıvamı geleceği için sindirimi daha kolaylaştıracak ve çok daha kolay bir şekilde sonuç almanızı sağlayacaktır arkadaşlar.
Bu şekilde yaptığınız bu karışımı geceleri yatmadan 1 saat önce tüketiyorsunuz arkadaşlar. Bu tarifimizi dilediğiniz kiloya düşesiye kadar yapabilirsiniz. Sizlerin ciddi anlamda bağırsaklarınızın çalışmasını sağlayacak. Aynı zamanda da arkadaşlar kabızlık probleminizi ortadan kaldırarak harika bir şekilde tuvalet ihtiyacınızı gidermeye başlayacaksınız. Yağ yakımı sağlayacaktır. Keten tohumu ayrıca çok fazla tokluk sağlayacaktır. Ayrıca de gece atıştırmalarınız varsa bu karışım sayesinde de bundan kurtulacaksınız arkadaşlar. 1-2 gün içerisinde karnınızdaki şişliğin ciddi anlamda azaldığını, bel çevresinin de inceldiğini zaten gözlerinizle fark edeceksiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde minimum 2 hafta boyunca deneyin. Eğer ki 2 hafta boyunca denediniz, harika sonuçlar aldınız. Bunu bir aya kadar uzatabilirsiniz. Ama minimum 2 hafta kullanmanız etkisi açısından çok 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 daha önemli. Çünkü 2 haftanın sonucunda çok daha net bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Lütfen videomu arkadaşlarınızın da yararlanması için arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak destek olmayı da ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.